Arkadaşlar merhabalar. Muhasebe dersini ve vergi dersini arkadaşlar ilgilendiren YMY kayıtlarını ne yapacağız? Bununla alakalı soru çözeceğiz. Arkadaşlar soruda konumuz sigorta tazminatı konusu olmuş olacak. A Ticaret İşletmesi 10 Aralık 2024 tarihinde meydana gelen yangın felaketi sonucu maliyeti 200 bin lira olan depodaki malların önemli ölçüde zarar gördüğü tespit edilmiştir. Arkadaşlar bizim mallarımız neredeymiş arkadaşlar? Depodaymış. Depoda olduğum için arkadaşlar mallarımız ne yaptı? Zarar gördü. Depodaki mallar arkadaşlar nedir? 153'tür. 153 arkadaşlar depodaki mallarımızı ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Nereye çıkaracağız arkadaşlar? Onu diğer stoklar hesabına ne yapmamız lazım? Almamız gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Biz YMY kaydı olarak arkadaşlar 153 nolu hesabı arkadaşlar alacaklandırarak kapattık. Ne yaptık? 157 diğer stoklara ne yaptık? Aldık. Çünkü mallarımızın arkadaşlar değeri düştü. Değer mallarımız zarar gördü. O yüzden ne yaptık? 157 nolu hesabı arkadaşlar ne yaptık? Bunu aldık. Peki itfaiyeden aldığı raporu da ekleyerek bir dilekçeyle 15 Aralık 2024 tarihin günü bedelli takdiri için vergi dairesine başvurulmuştur. Arkadaşlar bunun için yapılacak bir işlem yok. Yani yapılacak bir muhasebe kaydı yok daha doğrusu. 20 Aralık 2024 günü takdir komisyonu aldığı karar ve inceleme ve değerlendirme sonucunda zarar gören malların emsal bedelinin 50 bin lira olarak takdir edilmiştir. Arkadaşlar bizim mallarımız ne kadardı? 200 bin liraydı. Bizim mallarımız ne kadar? 200 bin lira. Takdir komisyonu bunu demiş ki arkadaşlar 50 bin liralık oldu bu mal demiş. Yani bizim buradan ne kadar var arkadaşlar? 150 bin liralık arkadaşlar zararımız var. Yani 150 bin lira nedir? Buradan giderimiz var. Bunun arkadaşlar 150 bin lira giderimizi muhasebe kayıtlarını ne yapmamız lazım? Yapmamız gerekiyor. Çünkü kanun koyucu diyor ki değeri düşen mallarla ilgili yangın, deprem, sel felaketi gibi sebeplerle değerini kaybeden iktisadi kıymetler için emsal bedel uygulanır. Emsal bedelde arkadaşlar 3 tane yöntem var. Bir tanesi yöntem ortalama fiyat esası, maliyet bedeli esası ve takdir esası. Burada arkadaşlar ne yapılmıştır? Bu soruda takdir esasına göre ne yapılmıştır? Soru çözülmüştür. Yine burada şu yan cebimizde dursun. Bu yöntemlerden canımızın istediğini kullanma şansımız yok. Sırasıyla arkadaşlar bu yöntemleri ne yapmamız lazım? Kullanmamız gerekiyor. Ortalama fiyat esasına göre ilk önce tespit etmemiz lazım fiyatı. Fiyatı ortalama fiyat esasına göre tespit edemezsek maliyet bedeli esasına göre fiyatı tespit edeceğiz. Eğer buna göre tespit edemezsek takdir esasına göre ne yapacağız? Tespit edeceğiz. Burada takdir esasına göre ne yapılmış? Takdir edilmiş. Peki burada demiştik ki arkadaşlar 150 bin lira bizim buradan zararımız var. 654 lira arkadaşlar nedir? 654 nolu hesaba 150 bin lira ne yapıyoruz? Arkadaşlar gider hesabını çalıştırıyoruz. 158 stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını ne yapıyoruz arkadaşlar? Çalıştırıyoruz burada ve 150 bin lira nedir? Giderimiz olmuş oldu, zararımız olmuş oldu. Burada arkadaşlar 150 bin lira nedir? Bir gider hesabıdır. Onu arkadaşlar gider hesabını arkadaşlar kapatıyoruz. 690 dönem karı ve zarar hesabı, dönem kar ve zarar hesabını ne yapıyoruz? Aktararak bu hesabı ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Burada arkadaşlar 2024 yılında için yapılacak olan işlemler arkadaşlar bu kadar. Ama soru devam ediyor. Soru arkadaşlar diyor ki Zarar gören malların tamamı 15.01.2025 günü satış 100 bin lira bedel ve %18 KDV ile satılmıştır. Arkadaşlar bunu nedir? 2025. Buradaki muhasebe kayıtlarının hepsi neydi? 2024'tü. Şu anda biz 2025 yapıyoruz. Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Satış yapacağız. Satış yaparken burada arkadaşlar ne yaptık? Satış bedeli 600 yurt dışı satış hesabını çalıştırdık. Arkadaşlar 391 nolu hesabı çalıştırdık. Arkadaşlar ne yaptık? Satış işlemini yapmış olduk. Daha sonra arkadaşlar biz satılan malın maliyeti hesabına daha önceden 157 nolu hesaptaydı bu, hatırlarsanız stokları 153'ten 157'ye almıştık. 157'den arkadaşlar ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Satılan malın maliyeti hesabını ne yaptık arkadaşlar? Buraya virman ettik. Daha sonra arkadaşlar biz stok değer düşüklüğü karşılığı ayırmıştık hatırlayın, 150 bin lira. O 150 bin lirayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Arkadaşlar onu 644 konusu kalmayan karşılığı hesabını, yani bir gelir hesabını ne yapıyoruz? Aktarıyoruz arkadaşlar. Satış hesabını arkadaşlar gelir hesaplarının ikisini, iki tane gelir hesabımız var, 600 ve 644. Bunu arkadaşlar 690 nolu hesaba devrederek kapatıyoruz. Gider hesaplarımızdan arkadaşlar 621 satılan malın maliyeti 200 bin lira arkadaşlar, bunu kapatıyoruz. Yine onu 690 arkadaşlar devrediyoruz. Sonuçta bizim 690 nolu hesabımız ne oldu? 690 nolu hesabımız arkadaşlar 250 bin lira arkadaşlar ne oldu? Gelirlerden geldi. 250 bin lira ne yaptı? Gelirlerden geldi. Görüyorsunuz. Giderlerden arkadaşlar 200 bin lira geldi. Arkadaşlar bizim bu işten karımız ne kadar oldu? Kazancımız 50 bin lira karımız olmuş oldu arkadaşlar. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.